Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Vahap amcanızın sizlere çok selamı var. Bu sütler sizin için. Buyurun. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Vahap amcanızın size çok selamları var. Size süt gönderdi. Buyurun. Afiyet olsun. Biliyor musun çocuklar? Evet. Afiyet olsun. Mersin Büyükşehir Belediyesi 7'den 77'ye toplumun her kesimine hizmet vermeye devam ediyor. 2019 yılında başlattığımız hizmetler arasında en sevilen projelerimizden biri SÜT SENİN GURUR MERSİN'İN projesi oldu. Dezavantajlı bölgelerde eğitim alan binlerce öğrencimize şu ana kadar 5 milyonu aşkın süt dağıtımı gerçekleştirdik. 2024-2025 eğitim ve öğretim yılında da Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak 1 milyon okul sütünü öğrencilerimize dağıtmayı hedefliyoruz.
Bölgemizdeki öğrencilerin bu şekilde bir hizmete ulaşması Bizi çok mutlu etti. Biz Yenice Mahallesi halkı olarak Vahap Bey'in eğitim üzerindeki hassasiyetinin farkındayız ve bunu her daim hissediyoruz. Gezilerimizde araç temin etmeden tutun da işte ilkokul öğrencilerine yönelik çanta, malzeme yardımı, bugün o gerçekleştirdiğimiz süt yardımı gibi ve benzeri birçok olayda biz Vahap Bey'in desteğini iliklerimize kadar hissediyoruz. Başkanımız Vahap Seçer Mersin'de eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak için elinden geleni yapıyor.